Saç ekimi caiz midir?
Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem özellikle kendi döneminde ve ulema da bunu dikkatle sonraki dönemlere yansıtıyorlar.
Hı hı.
Saç nakli, yani bir başka kişinin saçının
Hı hı.
bir başka kişinin saçına eklenmesi, vasıl deniliyor buna.
Hı hı.
Kaynak yapılması, bugün öyle de diyebiliyorlar. Bu caiz değildir. Yani kendi, bir, kendi saçından da olabilir, bir başkasının saçından da olabilir. Saçın saça kaynak yapılması, eklenmesi, ekilmesi demiyorum, dikkat edin.
Eklenmesi.
Eklenmesi caiz değildir. Ancak e, günümüz alimleri diyorlar ki, e, özellikle saçları tamamen dökülmüş hanımefendiler e, veya işte e, gerçekten e, kendisini psikolojikmen rahatsız edecek bir görüntü arz edecek şekilde beyefendiler e, kendi saçlarından alınıp cerrahi bir yöntemle kendi e, kendi e, başına, kafasına ekilmesi, bakın demin yani buradan alınıp buraya ekilmesi, demin eklenmesi dedik, kaynak yapılması dedik.
Hı hı. Yani yer değiştirilmesi aslında
Burada ekilmesine cevaz veriyorlar.
yapılabilir.
Yapılabilir. Kurulumuzun da görüşü bu yöndedir. Yani saç kaynak yapılması, eklenmesi caiz değildir. Ama saç ekimine günümüz alimleri cevaz veriyorlar.
Bilmiyorum teknik olarak mümkün mü ama bir başkasının saçını ekmekte bir sakınca var mı?
Ee, ona cevaz vermiyorlar. Kendi saçından cevaz veriyorlar.
Eyvallah. Kendi saçı olacak. Peki.
Evet.